Herkese selam dostlar, ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot oynayacağız. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu ve tekrardan videodayız. Bu ok ne be? Neyse, o zaman videomuza başlayalım. Of, tuk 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 sahur falan var. Neyse. Bu benim base'im. Evet. Look base. Her neyse. Şimdi buradan bu ok bunu almamı istiyor. Ama tabii ki de ben oyunu dinlemeyip gidip bunu alacağım. Aa, para yetmiyor. Ben onu almasam oluyor mu? O Udini'nin dun. Of, kas. Aa, kaslı. Mandalina veya portakal. Bu ne? Nubini Pizzanin. Benim şeyimi çalmaya çalışıyor. Index var bir de. Oha, 99 tane şey var. Ogi. Aldım galiba ben bunu. Bu arada benim niye 62 param var? 75 param olması lazım. Her neyse alalım. Böyle para geliyor. Bu arada bu adam bir yere gidiyor. Buraya geldikten sonra yok oluyor. Nubini Pizzanini mi çalıyor? Ya Nubini Pizzanini'den ne işine yarayacak? Ben noob'um ve benim eşyalarımı çalıyor. Çalamazsın. Adamdan bunu çalacağım. Dur, madem gidiyor o zaman ben de bunu çalarım. Tuk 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 sahuru çaldım. Tuk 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 sahur. Ne oluyor? Aa. Çalamadım. Dur, çal bunu çal. Çal bunu çal. Hayır hayır. Ya çaldı ya. Ay çalamadım. Türkçeyi unuttum yanlışlıkla. Bu ne? Rebirth. 1 milyon para ve tuk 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 sahur ve tripi tropi lazımmış. <clears throat> Tuk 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 sahurumu çalamazsın oğlum. Tuk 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 sahur benimdir. Tuk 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 sahur. Çalıyor. Çalamazsın. Çalamazsın. Buradan en güzel şey ne? Bu. Bunu çalacağım ben. Hayır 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 hayır. Çaldım çaldım. Aa, çaldım, mükemmel. Oha, 1.5K kazandırıyor neredeyse. <clears throat> O zaman yavaştan şey alalım. 100K'lık bir şey geçiyor bu arada. Aa, bu ne? Ha, buraya koyuyor galiba. Bu ne? Değişik bir şey. Ben de bir şeyler koymak istiyorum. Nubini Pizzanimi'mi feda edeceğim. Aa, Trippi Troppi, Trippi Troppi. Bu lazım bana, bu lazım. Aldım. Base açılacak. Bunu kapatacağım hızlıca. Benim şey Trippi Troppi'm gelmiş mi? Gelmiş. <coughs> Oo, samuray kılıçlı bir şey var burada. Samuray kılıçlı şeyi aldım. Bu ne? Li li la lila. Li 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 la lila. Yok. Liri li la lila. Hem. Yok yok, şeyi la bu. Liri li la lila de Ledivanteste Takida. <laughs> Öyle bir şeydi bu. Yalnız duvardan bana nasıl vuruyor? Şimdi bunu da koyacağım oraya. Tung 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 sahur geçiyor ortadan. Ama ben almayacağım. 15 saniye kalmış. Dur şunu da alayım. Bunu da alayım. Sonra fuse makinesine koyacağım. Burada bir şeyler var. Bunu böyle şöyle. Hayır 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 hayır. Hayır. Aa, ne oldu? Aa, kapat. Kapanmıyor. Ha, kapandı. Dur bekle. Şu ikisini yok. Bunu koyayım. Bir de neyi yapsam? Ben bir tane daha bir şey aldım diye hatırlıyorum ama nereye gitti bilmiyorum. Bunu da koyayım, bekle. Bu ne? 26 saniye. Aa aa aa. Kapan. Kapana yakalandı. Aa, şurada bir şey var, bekle. Ya önüne gelen bana vuruyor ya. Niye bana vuruyor? 15 saniyem kalmış. Bir de ben bunu da koyacağım, bekle. <clears throat> Bu ne? Oyundan atılması için öyle bir şey yazıyor ama. Yaptım ben. 14 dakika var. Hop. Şu adamlar ben bir şey çalabilir miyim? Yani çalamam. Hayır hayır hayır, bekle bekle, bu böyle bir şey geçiyor. Aa, bır bır patapim. Onu alamazsın. O benimdir. 9 saniye kalmış. Şunu alacağım. Aa, kafa attı bana. Hayır hayır. Ya of, aldı.
Bunların hepsini alalım, toplayalım. Ya salın, ben alayım ya. Aha bu çok güzel bak, altın. Yok, altın sarısı. Bu ne? Bunda güzel bir şey yok. Ya ama ne? Base'imde yer kalmamış. Şu pandayı silmeyeyim. Bunu sileyim mi ya? Bu samuray. Şey yapayım o zaman. 100'den düşük olanları sileceğim. Şunla şu dışında. Hatta bunu da sil. Yok bekle, bu sil bunu. Şunu al. Bır bır patapim. Ama gold diyor, altın diyor ama. Bır bır patapim mi bu kuş mu? Kuş daha iyi. Index tamamlarsak ne oluyor? Base'in şeyi, para verme şeyi artıyor galiba. O zaman index yapalım. Nubini Pizzanini lazım bize. Nubini Pizzanini. Ama bu normal değil. Altın bu. Ah. Ah, şimpanzini bananini. Hayır, base'imde yer yok. Base'imde yer yok. Hayır, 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 hayır. Alma. <coughs> Param yok. Hayır, hayır, ben alacağım. Ben alacağım. Bu ne lan, bir şey, Arapça bir şeyler yazıyor. Aldım, aldım. Şöyle, topladım. Dur bir saniye. Index bayağı iyi. Bana Nubini Pizzanini lazım. Bak ben bunu hiç görmedim. Ben bunu gördüm ama almadım. Ya base'inde yer yok. Şunu satalım. Zaten para vermiyor. Hatta bunu satmayayım. Bunu satsam mı? Şu pandayı satacağım. Hatta yok. Heh, bunu satayım bak. <coughs> Base açık. Dur. Bunu mu alsam bunu? Bu yok. Oha, 2K'lık bir şey geliyor. Ama bayağı pahalı. Bir saniye, bunu almam lazım. Onu almam lazım. Onu almam lazım. Onu almam lazım. Nerede o? Nerede o? Bu. Hayır. Ya geçti ya. Evet arkadaşlar, birazcık kastım. 1 milyon para yaptım. Bombini Gusini geliyor ama alsam mı yoksa Birisi aldı. Her neyse rebirth'ümüzü atalım hemen. Ve evet. Boneca Ambalabu ve Bırbır Patapim istiyor. 5K para vermiş bize. Shop'tan artık Iron Slap ve Gravity Gun ve bir Launcher geldi. Ana Fuse makinedekini almayı unuttuk. Benim çok garip bir Türkçem var bu arada. Bize acilen pet lazım ama ortadan almayacağım. Gidip şu adamın base'inden alacağım. Güzel bir base yok mu ya? Bu arada 1.5 kat 60 base şeyi. Bu ne? Bu adamdan şu Bombombini Gusini'yi çalmam lazım. Grifa Celestere geliyor. Ve bunu sadece şununla şu alabiliyor. Oyundan çıkacak, oyundan çıkacak, oyundan çıkacak. Hayır, hayır. Ya içeri ittim. İçeri ittim yanlışlıkla. Tamam, ben böyle oyalarım. Hayır. Hadi çık oyundan, çık oyundan, çık oyundan. Ya. Çıkarsa gidiyor mu acaba? Ya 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 ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bu arada yere yatınca vurabiliyormuşuz. Hayır. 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 Hadi vur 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 vur. Çık. Çık hadi. Ay base'i de aç. Aa az kalmış he. Yo ben böyle bekleyeceğim ki. Sıkıştım. Ya sıkıştım ama ya. Şansa bak. Aa şu geliyor. Ama çok para bu. Dur bari 2-3 bir şey alayım da. Lütfen. Hayır hayır, vuramadı vuramadı vuramadı, oha. <clears throat> Vuramaz ki, vuramaz ki, geldi hadi, vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz. Şaka yaptım abla ya.
Hadi hadi 5 dakika ya. 5 dakika ama 5 dakika 5 dakika. Ulan 5 dakika. 5 dakikayı çok görüyor. Bir an R harfini göremedim. Abi Pipi Kiwi'den ne istiyorsun Allah için? Ya sen de benden ne istiyorsun abla? Benim Pipi Kiwi'mden ne istiyorsun? Hayır. Tamam. Oyundan çıkacaksın ki illa. Hayır, oyundan çıkacaksın, oyundan çıkacaksın, oyundan çıkacaksın, oyundan çıkacaksın, oyundan çıkacaksın, oyundan çıkacaksın illa, illa çıkacaksın, illa çıkacaksın, illa çıkacaksın. Ya. Bu base ya açılacak ya açılacak yani ben sana söyleyeyim. Ya açılacak ya da ben zorla alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Cam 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 cam. 27 saniye. Tamam, 25. Tamam. Seni birazcık şöyle pataklayayım o zaman. Oğlum benle kapışmak mı istiyorsun? O zaman gel hadi. Bir savaş oyununa gel de seni bir güzel pataklayayım ben. Aa! Ana! Ana! Çıkınca hiçbir şey olmuyormuş. Aldım ben o zaman bunu. Aldım. Evet aldım. Mükemmel. <clears throat> Galaxy Event gelmiş ve Galaxy Spin. Evet, 25K K para verdi. <coughs> Teşekkürler ya. En azından bir 100K veya şu 1 milyon parayı verebilirdin. Oha. Direkt rebirth atabiliriz. Bır bır patapim lazım bana. Bır bır patapim. Ve Boneka Ambalabu. 2-3 şey alalım dur. Iron Slab. Tamamdır. Aa bu ne? Galaxy. Ha, Galaxy Event bu oluyor galiba. Şansa bak. Grifa Celeste'den çalınmasın da. Neyse al al hadi ya. Al al. Al, al bir şey olmaz al.
Al. Al al hadi al al al. Aç gözlü olma al. Bir şey mi yazdı be bu? Aa, 3 milyon param oldu. Yeah boy. Oley oley. Ben sana araba bassam ne olur? Bir tek partikül mü çıkıyor? Ne oldu anlamadım ben. Arı basınca ne oluyor acaba? Dur bari al al. Bak Grifa Celeste'lerimi çalmadığın sürece bir şey yok. Değil mi? Glifa Celeste de değilmiş bu arada. Grafa Celeste'leymiş. <clears throat> Al git hadi al. Şuna bak, sırf Grifa Celeste. <laughs> Ah, neyse kafa vursaydım var ya çok komik olurdu. Bırbır Patapim az önce geçiyordu bayağı. Ve oha bu arada bu ne? Secret diyor. 2 milyon. Yerim var mı? Yerim var. Bombardino Krokodilo. Ba. Aa, Bırbır Patapim'i çalsam ne olur acaba? Hey. Ya Bırbır Patapim için mi bunların hepsi? Bir şey diyeceğim, ben bunu çalarım. Çaldım. Çaldım mı? Çaldım. Ama rebirth atamayacağım. Rebirth atarsam gidiyor çünkü. Ne yapacağım? Bir yolunu bulmam lazım benim bu. Ne yapacağım? Neyse o zaman arkadaşlar ben bu rebirth atmanın illa bir yolunu bulurum. O zaman arkadaşlar benden bu kadar olsun. Bu videoya eğer 5 veya 10 like gelirse devamı gelir. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bekle bir saniye. Video şey çıkış yapmam lazım. Görüşürüz. Bay bay.